Oğlum ne olmuş burada? Abi bunun nasıl fantezisi var ya? Bu nasıl fantezili bir karı ya? Aa! Ananı sikeyim. Oğlum. Oğlum kalp krizi geçiriyorum. Allah'ım. Kaç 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 kaç. Şerefsiz geliyor. Allah'ım. Kapıyı ört, kapıyı ört. Şuraya gir. Aa! Allah'ım babaanne siktir git şuradan bak. Milletin babaannesi çocuğuna bakıyor. Beni niye öldürmeye çalışıyorsun sen? Şerefsiz. Selamünaleyküm reisler. Kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün psikopat babaanneden kaçıyoruz. Ben korku oyunlarını asla oynayamıyorum. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin. Beğenmezseniz böyle videolar gelmeyecek. Gelmeyecek yani, oynayamıyorum çünkü. Normal oyunu zaten oynayamıyoruz. Korku oyunlarını hiç oynayamıyorum. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gün bir. Hiç oynamak istemiyorum bu oyunu, bakalım ne olacak. Evet, evde doğuyoruz. Babaannemiz bizi kilitledi bir odaya. Biz buradan kaçmaya çalışacağız. Bu babaanne değişik psikopat hareketler yapıyor. O yüzden hemen anahtar falan bulup kaçmamız lazım. Koşalım koşalım koşalım. Hangilerle açıyorduk? Ha tamam. Şöyle girelim, şöyle girelim. Bakalım buralarda anahtar var mı? Oğlum burası ne lan? Oğlum her yer kan lan. Herkesi mi kesiyor bunlar? Oğlum bizi şimdiye kadar nasıl kesmemiş? Ama aynaya bak oğlum. Ne yapacağız burada, ne yapacağız? Eyvah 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 eyvah. Ayva yedik, ayva yedik gibi. Bu oyun var ya, bu bizi mahvedecekler. Burada bizi mahvedecek o karı. Bakalım anahtar bulabileceğiz mi? Oo, ilk defa düzgün oda diyeceğim. Oğlum ne olmuş lan buraya? Oğlum burada kafa kesmişler lan. Böyle kan olabilir mi? Arkadaşım şuralarda var mı bir şey? Anahtar munahtar bir şeyler verin. Aşağıya ineceğiz biraz. Oo. Birinin kelleyi burada bir daha koparmışlar. Kardeşim neredesin? Anahtarımı ver. Bak şimdi çıldıracağım ya. Aa! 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 Lan! Bir anda çıktı, ses yok. Aa! Allah'ım kalbim iniyordu. Kalbim iniyordu. Piç. Şerefsiz kalbim iniyordu. Evet, gördüğünüz üzere az önce öldüm. Ben bir gittim geldim. Biraz kalp krizi geçirdim. Sonradan geldim. Şimdi oynamaya devam edeceğiz ama ben bu oyunu bitiremem beyler. Ben bu oyunu bitiremem. Lütfen videoyu beğenmeyin. Videoyu beğenirseniz ben bu oyunu hiç bitiremem kardeşim. Beğenirseniz oynamak zorunda kalacağım. Oynamak zorunda kalınca da biliyorsunuz ki böyle korkarak oynayamam yani. Bu oyunu bitiremem. Kardeşim burada ne olmuş böyle? Her yerde kan var ya. Ananı avradını, ses geliyor. Hayır. Aa, korkmaya başladım. Korkuyorum. Korkuyorum. Lan. Kaç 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 kaç. Şerefsiz geliyor. Allah'ım. Kapıyı ört, kapıyı ört. Şuraya gir. Aa, Allah'ım. Bulamazsın bak. Kapıyı üstüne attım. Babaanne siktir git şuradan bak. Milletin babaannesi çocuğuna bakıyor. Beni niye öldürmeye çalışıyorsun sen? Sen beni niye öldürmeye çalışıyorsun? Bana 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 yapıyor bir daha. Şerefsiz. Sen beni nasıl öldürmeye çalışıyorsun sen? Sen nasıl babaannesin oğlum? İnsan babaannesi çocuğuna, torununa böyle bir şey yapar mı? Nereye gitti ya? Çıkalım mı beyler? Reisler çıkalım mı? İnsan torununa böyle bir şey yapar mı ya? Çık kardeşim, bakalım ne olacak burada. Arkasından gidelim mi? Şuradakilere bakalım. Burada ne var? O ne? Çoğul namına. Disk. Arabayı mı çalıştırıyor acaba bu? Arabayı mı çalıştırıyor? Ben şimdi anahtar falan bulmam lazım galiba. Anahtarı da bulamadık. Hiçbir şey bulamadık. İnsan ananı sesiyim. Ses yapacağız şimdi. Bunu düşürdük. Aa! Hadi hadi hadi. Oğlum anahtarlar nerede?
Eyvah geliyor gene. Geliyor, kaç kaç. Ört şunu, ört şunu. Kaç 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 kaç. Aşağı ineyim bari. Anahtarım yok. Burada da yok. Allah'ım. Gelme. Pis karı. Siktir git. Aa, kapan. Nereye tutunacağım? Kapanı açtım. Nereye basacağım? Kaçamıyorum şerefsiz karı. Aa, şerefsiz karı. Ya. Aa, Allah'ın belası. Kapan koymuş bir de. Şerefsiz. Sen oraya kapanı nasıl koydun? Oğlum sen nasıl babaannesin lan? Adam kapan koymuş, kapan. Lan bu nasıl babaanne? Adam Allah'ım karıyı delireceğim. Allah'ım delireceğim. Oğlum bu oyunu bitiremeyiz. Lütfen bu videoyu beğenmeyin arkadaşlar. Bu videoyu bitiremeyiz kesinlikle. O yüzden bu videoyu beğenmeyin. Ben oynamak istemiyorum bu oyunlar. Aa, aa. Daha bir tane anahtar bulamadık. Anahtar. Şuralarda bir yerlerde anahtar da yok. Kardeşim oğlum her yer kan, her yer. Bu ne lan? Lan sen nasıl babaannesin oğlum? Şerefsiz. İnsanın babaannesi böyle şeyler yapar mı ya? İnsanın babaannesi yemek yapar, bilmem ne yapar, para verir. Bak yine geliyor. Allah'ım kaçın, kaçın. Ört şu kapıyı. Gene geliyor. Paramı verin, paramı verin. Oğlum anahtarı çabuk, anahtar bulmamız lazım. Yoksa var ya, bu adam, bu karı bizim içimizden geçecek gibi. Bu ne? Bu ne oğlum? Drop murop yazıyor, bir şey diyor. Oğlum adam kapan atmış her yere. Şuna bak, şerefsize bak. Şuralarda var mı? Yok. Şu kapana dikkat et. Kapandan kurtulmayı da bilmiyorum abi. Nasıl iş ya? Aşağı inelim bir, aşağıda inşallah bir şey olmaz. Bunlar ne? Aşağıda ne var? Burada, burayı aç. Bak buraya da girme. Oğlum buraya da gir. Açmak istemiyorum. Korkuyorum. Ananı satayım. Bu ne? Oğlum ne olmuş burada? Abi bunun nasıl fantezisi var ya? Bu nasıl fantezili bir karı ya? Aa! Ananı satayım. Oğlum. Kolum kalp krizi geçiriyorum. Allah'ım. Allah'ım hastaneye gidiyor beyler. Nefes alamıyorum birader. Hastaneye gitmem lazım. Ben nefes alamıyorum. Videoyu kapat. Allah belanı versin. Böyle video olur mu ya? Kalp krizi geçiriyorum. Gidiyorum ben oğlum. Hastaneye gidiyorum ya. Lütfen videoyu beğen. Oyun oynamayacağım ya. Sikerim ya.